Dünya bir numarası kibritini çaktı. Wimbledon'da topu yaktı. Servisi için dosta güven, düşmana korku salacak vuruşunu gerçekleştiriyor ve yakarım buraları diyor Wimbledon'da. Wimbledon'da şampiyon olacak bu arada, göreceksiniz. Peki Jannik Sinner bu şekilde servis atmayı neye borçlu? Gelin beraber inceleyelim. Sinner hocasıyla birlikte göz takibi çalışıyor. Göz kasları boyun ve denge sistemiyle birlikte hareket ediyor. Çünkü topu bir salise erken görmek sayı kazandırır. Bu sırada vücudu sakin ama beyni aktif. Göz hareketleriyle sinir kas bağlantısı güçleniyor. Bu da topu izlerken vuruşu hazırlamak demek. Ardından rotator kaf kaslarını aktive ediyor. Küçük ama güçlü bu kaslar omuzun hızla dönmesini kontrol ediyor. Servisin yönü, açısı ve güvenliği burada başlıyor. Sizler için hazırlamış olduğum rotator kaf kası egzersizleri gerçekten büyük önem arz ediyor. Evet, hareketlerimizi inceleyecek olursak. Birinci hareketimiz omuz arkası stabilitesini geliştirir, postürü düzeltir. İkinci hareketimiz esneklik ve omuz açıklığı. Servis öncesi altın değerinde bir mobilite hareketidir. Üçüncü hareketimiz serviste yön ve isabetin temeli dış rotasyon gücü. Bunu ne kadar geliştirirseniz serviste yön ve isabetin temeli olan dış rotasyon o kadar gelişmiş olur. Dördüncü hareketimiz gerçek servis açısını simüle eder, sahaya doğrudan katkı sağlar.